Fotoğrafınızı alayım, geçin.
Kalabalığın içinde.
Agam tamam.
Evet. Şu an öyle bir durum içerisindeyiz. Ve çocuklar hepsi peşimizde. Yayında mı abi?
Yayında.
Tefal var. Tefal'in oradayız. Tefal Migros'un önünde
O nerede?
Bilmiyorum kanka, bilmiyorum. Sinema salonunda.
Abi otobüsün yerini önünde gidiyoruz.
Ha, Migros şurası.
İbo burada değil. Bakın yukarıda.
Migros şurası, merhaba. Canım.
İbo nerede ya?
Ne bileyim abi.
Yukarıda. Sinema salonu.
Sinema salonunda internet çekmiyor. Yayına götüremiyorum oraya. Anladınız mı? Aynen, İbo'nun yayını.
Canım benim, çıkacağız zaten. Benim işim bitti. İbo'lar yukarıda iki tane salon var. Onları gezecekler. Şu an orada fotoğraf falan çekiyorlar. Oradan çıkacaklar.
Migros'tayız. Murat abi, Migros burası.
Tamam bekle, geliyorlar şimdi şey. Güvenlik geliyor buradan, bizi alacak. İbo gelmiyor arkadaşlar.
Ben tamam, bana bir müsaade edin, ben şöyle bir köşeye geçeyim. Ne? Çekiyorum. Al aga. Ay hepiniz çıkıyorsunuz oğlum zaten. Murat abi nerede? He kankam he. Al çek. Tamam. Söyle.
Peçkolle barista.
Murat abi nerede ya? Nerede? Hepsini geziyorlar. 10 tane salon var. Onun da geziyorlar.
Neredeler?
Yukarıda sinema salonundalar. Kardeşim benim, sinema salonunda yayın çekmiyor. Anladın mı? O yüzden ben
Abi niye insanlar buraya toplandı ki?
kamerayı gören biz sandı.
Abi bunların hepsi hayvan. Abi Volt abi nasılsın abi?
İyiyim gülüm.
Oğlum bu adamın işi de zor ha.
Abicim burada bir şey yok. Buraya bakmanızın bir anlamı yok. Buraya bakıyorsunuz.
Hadi Migros'a gir, Migros'a gir.
Tam da burada bir şey yok ki yani. Bekleyen bir adam yok. Neredesiniz?
Hadi yukarı yukarı. Bak yukarıda var. Vallahi yukarıda var hadi. Hadi hadi hadi.
Abicim vallahi İbo. Oğlum buraya
Salon var, hangi birisi manyak adamlar haklılar ya.
Oğlum uyanık olun lan, İbo nasıl buraya gelsin? Kalabalığın içine mi?
Haklısın abi. Abi sen de değilsin. Belli olmuyor abi. Ben Mardin'liyim abi.
Tamam tamam gel.
Gel sen de
Aha. Ablam. Tamam hadi. Tamam ben bir gideyim. Ben gideyim artık. Tamam tamam. Hadi.
Bol bol bol.
Oh. Nereden gidiyoruz abi?
Biz çıktık, kamerayı gören
Pardon abi.
Abi sağdan çıkalım en iyisi. Tamam.
Tamam aga bir şöyle açılın.
Abi.
Abi yayında mısın?
Yayındayım.
Abi selam verebilir miyim?
Devam edelim biz ama.
Devam et abi, dışarı çıkıyoruz, devam et.
Tamam sağ olun. Eyvallah. Eyvallah eyvallah tamam.
Tamam bir saniye gençler. Sen önden ara da abi.
Bir bak öne dikkat edin.
Gençler.
Bir öne dikkat edin.
Dikkat.
Selam falan yok.
Gençler yol açın.
Aç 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 aç. Abi kapı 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 kapı.
Aç o kapıyı.
Müdürüm. Bekle gençler.
Gel gel burada burada burada.
Burada burada.
Yok gelmiyor buraya. Bak ben tekim. Kimse yok.
Abi sen de ol yeter, biz seni seviyoruz abi.
Sağ ol.
Gel oğlum, araba orada.
Abi gördüler ya.
Abi seni çok seviyoruz.
Eyvallah tamam.
Sallar mısın?
Sağladım.
Abi oradalar mı? Yok yok.
Abi çıktı ki.
Beni çekmesin.
Bana bir müsaade eder misiniz? Kızlar bana bir müsaade eder misiniz? Çok pardon. Çok pardon. Şurayı bir açar mısınız? Abi bu ne ya?
Seni gel.
Abi beni aldılar abi.
Dikkat edin. Görüşürüz. Dikkat edin, arabanın önüne çekilin. Oğlum neredesin sen ya?
Oğlum sen gibi beni tıkadılar. Benim önüme tıkadılar. Ben de fotoğraf çektiriyorlar.
Kız neşesi.
Of.
Oğlum sen neredesin?
Abi ben de fotoğraf falan çekiniyorlar.
Bak bak. Aha bana poşan. Aa Emirhan bana ne almışlar?
Ha abi sana mektup da var dur.
Gel bak bak Emirhan.
Oo abi.
Alın abi şunu.
Oha. Abi biz Cemre ve Azra bu hediyeyi sizi çok sevdiğimiz için hazırladık. Açık konuşmak gerekirse size ilk başta don alacaktık. Don alacaktık abi. Sonra aklımıza çok imanlı bayağı olduğunuz geldi. Bu abinin de adının İbrahim olduğundan yola çıkarak size çok imanlı bir hediye.
Tak bakayım şu takkiyi.
Umarım hediyeyi beğeniriz. Çok beğendik. Sığmıyor kafama. <laughs> Poşet almışlar bak. Oha oğlum manyak mısınız?
Hop kapıyı aç.
<laughs> Dur.
Of ya bak.
Bekle, bunu takacağım. Buna... Beyler oğlum yapmayın.
Oğlum manyak mısınız lan? Hadi görüşürüz.
Mehmet.
Abim. Abim. Ver bir dakika, ver bir tane fotoğrafını.
Abim rica ediyorum sizden. Ver toplu çekinelim.
Ver. Bekleyin bak.
Gel bak buradan alın.
Gel İbo gel.
Buradan alın.
Hadi görüşürüz beyler.
Gözüktünüz hepiniz.
Hadi bak kapatacağız, görüşürüz.
Sizi çok seviyorum.
Bay bay.
Lütfen kapıya vurmayın.
Bay bay.
Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin. Hadi. Hadi. Sakin olun. Tamam abi bak. Ezeceksiniz tamam. Abi vurmayın çocuklara. Abi aman çocuklara vurmayın ya.
Bağırdı ya sadece.
Abi ezilecekler.
Abi sen arabayla dikkat et de. Birinin kolu bacağı gitmesin. Çoluk çocuk.
Tamam abi dikkat et ona. Bir şey olmaz abi, bir şey olmaz.
Ay aman dikkat abi be.
Tamam biz buradan... Aç abi camı, ben konuşayım onlarla. O bu çocuklara.
Oğlum bak konuşayım diyorsun, geçen de aynısını yaptın.
Beyler
Ya sen konuşunca buraya geliyorlar İbo.
sizi çok seviyoruz. Size bir şey olmasın, öpüyoruz. Kendinize dikkat edin.
Ya bu çocuk bitiriyor beni ya.
Adamsınız. Seviyorum sizi, görüşürüz. Çok teşekkür ederiz. Hadi görüşürüz. Abi tamam kapat.
Oğlum ama...
Ezilmesinler diye yapıyoruz ya.
Oğlum güvenlik öyle bağırmasa asla gitmez onlar buradan. Asla gitmez.
Tamam ezilmesin. Ne, mektup mu? Oğlum bu ne kadar uzun. Eren öpüyorum seni Eren'im. Teşekkür ederim güzel mektubun için. Amro bunların hepsini al eve götüreceğiz. Bak dinozor da var. Dinozor da almışlar bak. Yine dinozor almışlar.